TÜİK Nisan ayı enflasyon oranını açıkladı. Buna göre 4 aylık enflasyon oranı %31,71 oldu. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte emekli ve memur 2022 Temmuz zammı için ipuçları güçlendi. TÜİK, Aralık ayında 686,95 olan TÜFE endeksinin Nisan ayı ile birlikte 904,79'a çıktığı verisini paylaştı. Bu durumda 4 aylık enflasyon oranını %31,71 olarak kayıtlara geçti. SSK ve Bağkur emekli zammı için enflasyon oranının direkt belirleyici olması nedeniyle, 4 aylık enflasyon rakamı ile şimdiden 31,71 zam oranı kesinleşti. Mayıs ve Haziran enflasyon verisinin duyurulması sonrası bu zam oranı daha da artacak. Yani bundan sonraki aylarda enflasyon oranı sıfır bile çıksa, emekli Temmuz zammı için 31,71 oran kesinleşti. Nisan ayı enflasyon rakamlarının ardından, 4 aylık memur enflasyon farkı da kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklisi, Ocak 2022'de %7,5 toplu sözleşme zammı almıştı. Bu zam oranının üzerindeki enflasyon oranı, enflasyon farkı olarak maaşlara yansıtılacak. Temmuz 2021'de belirlenen toplu sözleşmeye göre, memur ve memur emeklisi, Temmuz 2022'de %7 toplu sözleşme zammı alacak. Yani 4 aylık enflasyon rakamları ile, memur zammı, 31,71 eksi 7,5 artı 7, hesabına göre %31,21 olarak kesinleşmiş oldu. Merkez Bankası'nın Nisan ayı piyasa katılımcıları anketine göre, Mayıs ayı beklenen enflasyon oranı %2,86 olarak göze çarparken, Haziran ayı için bu rakam %2,25 olarak dikkat çekti. Eğer beklenen bu enflasyon rakamları gerçekleşirse, TÜFE endeksi 951,60'a, 6 aylık enflasyon ise %38,5'e yükselecek. Bu 6 aylık enflasyon rakamı, SSK ve Bağkur emeklileri için Temmuz zammı olacak. Memur ve memur emeklisi ise 38,5 eksi 7,5 artı 7 hesabına göre %38 zam alacak. Öte yandan Temmuz zammına 1,5 ay kala Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları dikkat çekti. Bakan Bilgin, çalışanlarımızı koruyacağız, emekçilerimizi koruyacağız. Temmuz ayında, emekçilerin karşılaştıkları enflasyon farkına karşı, düzenlemelerin hazırlığını yaptığımızı belirtmek isterim. Sadece memurların, işçilerin değil, emeklilerle ilgili de çalışmalarımız var, ifadelerini kullandı. Bakan Bilgin, yaptığı açıklamayla, hem emekli, hem de memurlar için, sosyal refah düzenlemeleriyle ek zamların gündemde olduğunun sinyalini verdi.